Sevgili perdeciler, Ercanlı Tekstil'in bünyesinde bulunmaya devam ediyoruz. Etkinliğimizin 3. gününden hepinize tekrar merhabalar diyorum. Hayırlı işler diliyorum. Ve efendim arkamda görmüş olduğunuz toplu bir grup. Aslında buradaki beyefendiler ayrı ayrı firmaların sahipleri. Ben istedim ki onları sizlerle tanıştırayım. Ercanlı ailesi ne kadar büyük bir bakalım şöyle istedim ama Ercanlı ailesini temsilen bölge sorumlumuz Sayın Murat Zorlu beyefendi var. Tesadüf masanın başında.
Evet.
Biz Murat Bey ile başlayalım. Murat Bey bu durumdan memnun muymuş? Önce düşüncelerini alalım. Sonra da beyleri kısa kısa tanıyalım. Merhaba tekrar.
Merhaba. Şu an misafirlerimiz geldi İzmir'den. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Davetimizi icabet ettiler. Ayaklarına sağlık. Hepsine hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Yüzümüz gülüyor.
Tabii.
Evet, performansımız yüksek. Üçüncü gününde de yine kalabalık gruplar ağırlıyorsunuz. Ne mutlu Ercanlı'ya.
Teşekkür ederiz.
Evet. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz. Menemen'den Beyzan Perde biz. Ercanlı Tekstil'in etkinliğine katılmak için geldik. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Bizi güzel ağırladılar. Ticaretimiz hayırlısı olsun.
Kaç yıl oldu Ercanlı'yla ticaret yapmaya başlayalı?
Biz yeniyiz ama abilerimiz uzun süredir çalışıyorlar.
Devam edeceğiz inşallah.
O zaman uzun yıllar dileğiyle. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, Hasan Akın ben, Perdecim firmasının sahibiyim. İzmir'de 3 mağazamız var.
Maşallah.
Ercanlı sağ olsun böyle etkinlikler yaparak bizi de çağırıyorlar. Bizi teşvik etmek zorunda kalıyoruz Murat Bey sayesinde.
Evet.
Pardon. Memnunuz her şeyden. Aşağı yukarı bir 7-8 yıldır bir ticaretimiz var. Ve bir ömür boyu da sürdürmeye devam ediyoruz inşallah.
O zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. 3 ayrı mağazanız var. 3 ayrı mağazaya Ercan Tekstil yetiyor mu?
Fazla fazla.
Maşallah.
İkinci bir firmaya gerek yok şimdilik.
O zaman nice güzel zincirler oluşturmanız dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
Peki bu etkinlikten gözlemleriniz neler? Mutlu çıkacak mısınız bu kapıdan?
Vallahi biz bu Ercan'ın düzenlediği 3. etkinlik. Biz her etkinlikte gayet mutlu şekilde çıkıyoruz. Yani biz çıkmasak da onlar mutlu şekilde gönderiyor bizi. Sağ olsunlar.
Amacı da bu zaten, değil mi?
Tabii canım, yani aynı karşılıklı her şey. Aynı.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim sizi tanıyalım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Gökhan Akın. Babam oluyor kendisi zaten.
Aynı firmadan.
Aynı firma. Bir mağazanın sorumlusu benim. Aile şirketimiz zaten. Aile şirketi olarak şirketimizi yönetiyoruz. Çok şükür Ercan'dan da memnunuz. Sağ olsunlar, geldiğimiz zaman her zaman bizi böyle ağırlarlar fazlasıyla. Uzun yıllar çalışmayı hedefliyoruz kendileriyle. Bu.
O zaman araya ben gireyim efendim.
Tabii.
Şimdi etkinliklerin amacı sadece uygun almak, uygun satmak olmamalı.
Evet.
Etkinliklerin amacı kaynaşmak, güzel diyaloglar burada geliştirerek, dostlukların altına imza atmak, firmaları tanımak, varsa sıkıntılarınızı konuşmak.
Doğrudur.
Bakın ne güzel size ayrılmış bir masa var.
Evet.
Buyurun bu masada açık açık sıkıntılarınızı, dertlerinizi, varsa güzelliklerinizi paylaşın derim ben. Siz ne dersiniz bu konuda? Etkinlikler başka ne işe yarar?
Ya sizin dediğiniz gibi tabii hani hep bir arada bir araya geliyoruz, kaynaşma oluyor.
Evet.
Kendisiyle ayrı bir şimdi iş yerlerimize geldiğimiz zaman sürekli gelirler mesela Murat abiler. İş uzak konuşuruz. Tabii normal günlük hayattan da konuşuruz ama buraya geldiğimiz zaman daha farklı muhabbetlerimiz oluyor. Daha bir samimiyetimiz oluyor. Zaten aksi bir memnuniyet gibi bir şeyimiz yok. İş olmadı bugüne kadar. Olmazdı zaten. Çünkü yani iş bir yerde ticaretten sonra abi kardeşliğe dönüyor. Gerek Murat abi olsun, işte Mehmet abiler olsun. Kendilerinden memnunuz zaten biz. Bu şekilde inşallah daim olur.
Efendim genelde ölen insanların arkasından sorarlar rahmetliyi nasıl bilirdiniz diye.
Evet.
Ama ben canlı canlı yaşayan efsanenin arkasından sormak istiyorum.
Evet.
Murat Zorlu'yu nasıl bilirsiniz? Yardımcı olur mu? Sık sık çayınızı kahvenizi içmeye, dertlerinizi dinlemeye gelir mi?
Vallahi Allah kendilerine razı olsun. Bugüne kadar hiçbir şeyde ne birimiz iki yaptı, ne bir istediğimizi reddetti. Gayet memnunuz yani, razıyız kendisinden.
Peki, peki. Allah da ondan razı olsun.
Amin amin cümlemize.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ben Erdi, Ekim Perde, Buca'dan.
Ercan'la 3 yıldır çalışıyoruz. Çok memnunuz. Onlar bizden memnun, biz onlardan. <laughs> Özellikle Murat abimden. <laughs> Böyle devam ediyoruz.
Peki Buca'dan biraz bize bahsedebilir misiniz? Şimdi bizi doğudan, Doğu Beyazıt'tan seyrediyorlar, Kars'tan seyrediyorlar. Dolayısıyla hiç görmemiş olabilirler. Buca nasıl bir yerdir? İnsanları nasıldır? Ünal Ercanlı'nın ürünleri orada ne derece rağbet görüyor?
Ercan'ın ürünleri orada çok rağbet görüyor. Buca İzmir'in hemen hemen sayılı büyük ilçelerinden güzel bir ilçemiz. Gayet herkes memnun. <laughs> Görülmesini tavsiye ederim.
Gelsinler değil mi? Davet edin İzmir'e, güzel İzmir'e.
Evet, tabii ki yani. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim sizi de tanıyalım. Hangi firmadan?
Ben İzmir Perdecim, Bornova mağazasından.
Perdecim.
Evet, yani babam oluyor zaten kendisi.
Evet.
Onun şubesinde.
Mağazanın ismi Perdecim. Evet.
Evet, Hugo Perde diye geçiyor aslında. Bornova mağazasında görev yapıyorum. Yani Ercan Tekstil'e bir 7 sene belli hani çalışıyoruz yani. Baya Murat abinin olsun, Mehmet abinin olsun bir hani bir normal bir insan değil ve abi olarak görürüz zaten. Yani geldiği zaman buraya hani çok iyi davranıyorlar, çok iyi misafir ediyorlar bizi zaten, ağırlıyorlar. Biz de aynı şekilde onlar bizim İzmir'e geldiği zaman biz de çok iyi ağırlıyoruz zaten onları. Yani Murat abiden falan çok memnunuz. Murat abi ne kadar sevmese bile. <laughs> Murat abiyle aramızda biraz <laughs> sürtüşmeler oluyor. Öyle yani.
Tuzu biberidir.
Yani tuz biberidir yani, seviyoruz.
Aşırı sevgiden kaynaklı.
Tabii sevgiden kaynaklı zaten öyle status sürtüşmeler.
Peki efendim, şimdi seyircilerimizin kafası karışmasın. Siyahlı beyefendi babamız.
Tabii büyük patron o.
Evet, kardeşimiz siz.
Evet.
Şimdi 3 şubemiz var dedi. Üçünde de baba, kardeş ve siz.
Evet.
Dördüncü şubeye de var mı başka bir kardeş açacak olursanız?
Yok, şu an düşünmüyoruz ama olsaydı olurdu.
Olsaydı baba bir şubede dördüncüye açardı.
Evet.
Daha da fazla olurdu. Daha da fazla olurdu. Daha da fazla olurdu ama nasip 3 taneymiş, bize yetiyor zaten.
Yaşımız genç, önümüz açık. Nasip diyelim ilerisi için.
Efendim.
Torunlara artık nasipse öyle olacak. Torunlar büyüyecek, bu yaşlara gelecek. Ondan sonra onları genişleteceğiz iş imkanı nasip olursa.
İnşallah efendim. Ben de şunu ilave etmek istiyorum. Sayın Ünal Ercanlı bayrağı biliyorsunuz sevgili oğlu Mehmet Ercanlı'ya teslim etmiş durumda. Daha kendisi şöyle bir arka plana çekiliyor oğlu. İşi öğrensin, sizlerle kaynaşsın diye de. Zaten Mehmet Ercanlı da çok yetişmiş, alttan temelden gelen bir insan. Dolayısıyla ben şu gözle bakıyorum Ercanlı Tekstil'e. Bir gün eğer Ünal Ercanlı emekliliğe ayrılırsa Mehmet Ercanlı var. Mehmet Ercanlı emekliliğe ayrılırsa Ercanlı Tekstil daim kalacaktır. Kurumsal bir firmadır. Sizlerin arkasında olacaktır. 53 yıllık bir firmadan bahsediyoruz. Belki bir 53 yıl daha torunlarınıza kadar ulaşacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Efendim size de mikrofon tutalım.
Öncelikle merhabalar herkese.
Merhaba.
İzmir Buca Ekim Perde'den arkadaşımla birlikte devam ediyoruz. Aynı firmadayız.
Evet.
3 yıldır Daha fazla da önceden tanışıyoruz Murat abi de. Ercanlı olarak 3 yıldan beri devam ediyoruz. Memnunuz gayet. Herhangi bir sıkıntımız yok. Mutluyuz.
Ürünleri konuşalım sizinle de.
Tabii ki de.
Dikkatinizi çeken hangi ürünler oldu? Hangi ürünlerde ağırlık yapacaksınız? Yani hangi ürünleri götüreceksiniz?
Ya şu anda müşteri de genel olarak düz gruplara yöneliyor aynen ve Ercanlı da bu gruplara yani trendi yakalıyor. Geriye kalmıyor. Ve memnunuz yani herhangi bir geri kalma söz konusu, modayı takip etme söz konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Aynı şekilde devam ederiz.
Sezonu da açtı Ercanlı Tekstil bu davranışıyla.
Tabii.
Sezona can suyu oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sezonun açılacağı, açıldı diyelim. Şu günlerde bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani etkinlik.
Gerçekten paralar kazandıracak mı size?
Şimdi onu Allah bilir gerçekten para kazandıracağımızı. Yani bu zaten pandemi sürecindeki sıkıntımızı inşallah bir giderecek. Yani fiyatlar konusunda da gerçi daha henüz daha net bakılmadı. Her şey bakılacak. Yani kötü olmayacağı bir kesin.
Evet.
Yani orası bir kesin.
Evet.
Mutlaka ileriye dönük artı bir şekilde devam edecektir diye düşünüyorum.
Eğer buradaysanız bu da şu anlama gelir. Gerçekten Ercanlı Tekstil'in alışverişinden, bu tür etkinliklerinden memnunsunuz da anlamına gelir.
Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki sadece etkinlik ve alışveriş bakımından değil. Mesela kartele seti, kargo çalışmalarımızda da herhangi bir aksaklık yaşadığımızı düşünmüyoruz.
Zamanında geliyor.
Zamanında geliyor. Yani en fazla kargodan bir iki gün geç kalma olur ama işte o da normal şeyler yani. Şu anda en ufak bir şey aldığımız zaman bile aynen öyle.
Normal. Pandemiden dolayı da çok yoğun.
Ya zamanında ve gösterilen mal geliyor yani. Artı eksi bir şey gelmiyor. Yani karteledeki set ürün neyse o geliyor.
Doğru firma yani.
Aynen.
Doğru firma. Dost doğru firma.
Farklı bir mal geldiğinde daha biz şahit olmadık. Biz de burada ne görüyorsak elimize geçen de o.
Evet.
Yani ödeme konusunda sıkmıyorlar bizi. Gayet güzeliz yani.
O zaman memnuniyetiniz daim olsun inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz böyle. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim merhaba, sizi tanıyalım.
İzmir Menemen'den Ömer Faruk Yavuz Beyzan Perde'den geliyoruz. Ercanlı Tekstil'den memnunuz. Daha yeni çalışma, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yeni açılan bir dükkan olduğu için hani bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Ercanlı Tekstil'den memnunuz. Babam ve ben olmak üzere başta. Allah aynen, aynen öyle.
Kahverengili beyefendi babanız.
Başarılarımızın devamını diliyorum. Bu kadar.
Peki, yeni nesilsin, gençsin, dinamiksin, heyecanlısın. Babadan aldığın bayrağı sen de ileriye taşıyacaksın. Tıpkı Mehmet Bey gibi. Ünal Bey'den aldığı bayrağı nasıl ileriye taşıyorsa. Sektör hakkında ne düşünüyorsun? Doğru bir sektörün içerisine mi doğmuşsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Babam bu işi yaptığı için hani yanlış olsaydı zaten bu işe hiç başlamayı bırak girmezdi bile.
Evet.
Babam doğru bir şey yaptığı için ben de onun doğru bir çizdiği yolda devam etmek zorundayım. Hani sonuçta doğru bir şekilde ilerlediğini farkındayız, görüyoruz zaten.
Evet.
Biz de onun yolunda devam etmeye çalışacağız.
Nice nice güzel yıllar diliyorum.
Nice, aynen öyle. Biz de size diliyoruz.
Evet. Efendim ben hep diyorum yeni nesil farklı, yeni nesil akıllı, onlar çok farklı düşünüyorlar diye. Teknoloji dönemindeyiz diye efendim benim gibi düşünenler var elbette ki. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle kameraya bakın, sizi tanıyalım.
Ben Perdeci Mugo Perde'nin montaj personeliyim.
Çok güzel.
Ercanlı Tekstil'den memnunuz. Gayet güzel çalışıyoruz. Murat abiyi çok seviyorum zaten. Öncelikle <laughs> ondan bir hediye bekliyorum bu arada. Murat abi bak <laughs> aynen sözü var.
Sözü mü vardı? Hemen hatırlatalım.
Aynen burada canlı yayında da <laughs> söyleyeyim onu. Yani bu kadar söyleyebileceklerim.
Peki efendim, şimdi montaj elemanıyım dediniz.
Evet.
Çok güzel. O zaman size birkaç tane sorum var.
Buyurun.
Şimdi terziler, yani atölye ayağı ve montaj ayağı perdelere bir başka bakarlar.
Evet. Tabii.
Patronların gözüyle bakmazlar.
Evet.
Onlar daha doğru perdeyi daha doğru cama takmak isterler. Dolayısıyla Ercanlı'nın ürünleri doğru ürünler mi? Kulvarda koşan ürünler mi? Siz camlara taktığınız zaman gerçekten karşısına bakıp memnun kalıyor musunuz? Bu adamlar bu işi doğru yapıyorlar diyebiliyor musunuz?
Tabii ki öncelikle müşterinin memnuniyeti önemli. Onlar memnun kalınca tabii biz de ister istemez gurur duyuyoruz bununla. Ercanlı ile çalışmaktan gurur duyuyoruz.
Evet. Evet.
Ercanlı Perde zaten Ege bölgesinde bir numara.
Evet.
En iyi firmamız budur yani Ercanlı Perde. Görmüş olduğunuz gibi 5-6 firma çalışıyoruz.
Evet.
Yani gayet güzel, iyi, memnunuz, çok memnunuz.
Memnunuz diyorsun.
Allah razı olsun Ünal Bey'den de, yani Mehmet Bey'den de. Bizi çok iyi ağırladılar. Yani bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Bir de Fenerbahçe'ye bu akşam Beşiktaş karşısında başarılar diliyorum. <laughs> Onu da söylemek istiyorum.
Top yuvarlaktır, belli olmaz, bilemeyeceğim.
<laughs> Denizli'de, Denizli Spor'a da Süper Lig yolunda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim sizi tanıyalım ama kameraya bakın. Şöyle.
Merhabalar, iyi günler. Ben Selami benim adım. Altaylar Perde. Aslında sektörde ben yeni değilim. Amcam olur kendisi. 5-6 senedir birlikteyiz. Yaz tatillerinde falan oldukça yanına giderdim, çalışırdım. Edebiyat öğretmeniyim aslında ama böyle hızlıca bir giriş yaptım. Ticaret hayatında aslında yeniyim.
Bu tür ortamların, bu tür organizasyonların faydası oluyor bence. Nasıl oluyor? Çünkü insanın iletişim insanın hayatında çok önemli bir rol oynuyor. Hangi mesleği yaparsanız yapın, iletişiminiz kadarsınız aslında. İletişim açısından önemli olduğu için yani emellerine hizmet ediyor aslında bu tür organizasyonlar.
Şimdi edebiyat öğretmenliğine hiç benzemiyor değil mi bizim işimiz?
Tabii benzemiyor.
Evet, evet.
Evet, süslü, evet, süslü kelimeler.
Faulatun, mefaulün oralara hiç benzemiyor ama şuna çok benziyor. Ne demiş Celaleddin Rumi, yani Mevlana? Kapıda duran değil, kapıyı çalan değil, gönülleri çalan girsin kapıdan içeri diye.
Evet.
Ercanlı'nın da gönüllerini çaldığınız için bu kapıdan içeri giriyorsunuz.
Sağ olsun Murat abi de öyle.
Farkında mısınız?
Evet, Murat abi de bizim gönlümüzü çalıyor. Gönlümüzü gerçekten güler yüzüyle, tebessümüyle, mütevazı kişiliğiyle gerçekten onur ediyor bizi de. Yani onun sırf hiçbir şey olmasa bile, yani onun güler yüzü için bile gelinir buraya.
Evet.
Bu konuda gerçekten çok samimiyim.
O zaman Mevlana doğru demiş.
Doğru demiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim sizi tanıyalım, kameraya bakın.
Ben Zeki. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Firmalarımızın bütün işlerini şekillendiren insanım ben de.
Nasıl yani, açalım.
Atölyesindeyim.
Heh.
Bütün firmalarımızın atölyesini ben şey yapıyorum. Dikiyorum işlerini. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki.
İlk defa böyle bir etkinliğe geliyorum.
Hı hı.
Ve Hasan abim sayesinde bu şekilde devam ediyoruz işlerimize.
Şimdi özellikle montajcımıza sorular sordum.
Tabii.
Memnun musunuz diye. Bir atölyeciyi yakalamışken bırakmıyoruz. Ercanlı Tekstil'in ürünleri dikişte nasıl duruyor? Camlarda nasıl duruyor? Siz dikerken memnun musunuz? Sarkma, herhangi bir deformasyon, Osmanlı deseni dediğimiz üzerinde büyük büyük desenler olanlar pileye geliyor mu? Memnun musunuz Ercanlı'nın ürünlerinden?
Şu anda ben bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi Hasan abim ne kadar da çalışıyor onu bilmediğim için biz Hasan abimle 5 seneden beri beraber çalışıyoruz. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım ürünlerde şu ana kadar. Ve onlar da sıkıntı yaşadıysa zaten müşteriden bu sıkıntıyı alırdık. Onun için şu anda bir sıkıntı yaşamıyoruz yani. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Evet, değerli sektör mensupları, sevgili perdeciler, sevgili ev tekstilcileri, istedik ki burada ayrı ayrı dünyalar var. Mikrofon tutalım, onları tanıyalım. Murat Beyler, yani Ercanlı Tekstil kimlerle muhatap oluyormuş, dostları kimlermiş, kimlerle alışveriş yapıyorlarmış. Biz de sizler kadar merak ettik ve efendim kısa da olsa bu güzel programa yer verdik. Biz Ercanlı Tekstil'in bünyesinde bulunmaya devam edeceğiz. Bu masa etrafında toplandığımız gibi efendim yine size güzel kareler sunacağız.